Hak dostlar, başladık söze. Selam olsun cümlenize, seyran olduk seyrinize, muhabbete hoş geldiniz. Efendim geçenlerde ne oldu biliyor musunuz diye başlar böyle hikayeler. Benim yanımda değildiniz ki, nereden bileceksiniz? Başıma ne geldi biliyor musunuz? Yo, sizin başınıza o iş gelirken ben orada değildim diyebilirsiniz. Değil mi Rüknettin Bey? <laughs> Rüknettin Bey de artık bana alıştı. Öyle oturdu baklava tepsisinin önüne. Bir taraftan götürüyor, bir taraftan beni dinliyor. Ya Rüknettin Bey, ben seni ne zaman görsem baklava yiyorsun. Hayırdır? Ha, iyi iyi, afiyet olsun. Ha, ne anlatıyordum? <clears throat> Geçenlerde ne oldu biliyor musunuz diye başladım. Muhabbeti baklavaya kadar götürdüm. Belediye otobüsünde gidiyorum. Siz de diyeceksiniz ki ya bir otobüs anlatıyorsun, bir taksi anlatıyorsun. Hem de orijinal araba filan. İşte arabayı servise verdim. <laughs> Mecburen belediye otobüsüne bindim. Belediye otobüsüne bindim. Kendime böyle bir yer buldum. Böyle. Yani Hacivat'ın depoya atılmış elbisesi var ya, işte öyle bir yer buldum. Ona döndüm daha doğrusu. Gidiyoruz artık. Daha önce hazırladığım bileti şunu ileriye uzatır mısınız gibilerden bir hareket yaptım. Bilet gitti, yerine gitti mi gitmedi mi onu bilmiyorum. Neyse biz böyle gidiyoruz işte. Ben gitmiyorum, otobüs gidiyor. <laughs> Öyle bir ileri bir ilerleyin beyler filan diyoruz. Bir ileri gidiyoruz, bir geri gidiyoruz. Vallahi vatandaş bizi götürüyor. Daha doğrusu ayaklarıma hükmüm geçmez oldu. Bu arada sağ cebime illegal bir baskın oldu. Hemen ben böyle bir el değiştirdim. Cebi gergiye aldım. Adam zorlayıp duruyor. <laughs> Yani illaki cebi götürecek. Şimdi kardeşim ne oluyor filan diyeceğim. Bilirim böyle hırsızları. Vallahi adamı rahat bırakmazlar. Mutlaka yanlarında yardımcıları vardır. Sizi suçlu duruma düşürebilirler. Çeksen elini cebimden diyebilirler. Bunu da söyleyemiyorum. Böyle cebimi gergiye alıyorum adam elini sokamasın diye. Adam allem etti, kallem etti. Elini ustalıkla cebime soktu. Karıştırıyor.
Ben daha fazla zorluk çıkartmamak için artık bıraktım. Rahat bıraktım cebimi. Adam karıştırdı. Bir 500'lük, iki tane yüzlük vardı. Bütün mal varlığım bundan ibaretti. Sağ cebimde. Adam onu götürdü. Tekrar daldı. Arıyor. Öyle arıyor işte. Ben de gülüyorum. Ara ara. Kazı kazı belki sana da çıkar gibilerden. Hatta döneyim şu lafı buna söyleyeyim dedim. Kazı kazı belki sana da çıkar dedim. Dalga geçme dedi. Üf, sert bir adama rastladım ha. Adam ciddi ciddi operasyon düzenlemiş. Tabii benim esprilerimi dinleyecek hali yok ki. Üf, dedi. Sonra iç cebime daldı. Daldı. Allah! Ben de kolaylık gösteriyorum. Başka param yok zaten. Kolaylık gösteriyorum. Efendim ehliyeti ruhsatı buldu. Açtı. Allah cezanı vermesin dedi. Demek ki özel arabası var ama cebinde parası yok. İtina ile cebime geri koydu. Neyse öbür tarafıma geçti. <laughs> Bu cebimi kurcalamaya başladı. Ben espri yapmaktan kendimi alamıyorum. Yahu dedim, ben 55 senedir arıyorum o cebimi. Bir şey bulamadım. Sen 3 dakikada mı bulacaksın? Dirseğini böğrüme bir vurdu. Tamam dedim, tamam. Hiç karışmıyorum işine. Ne yaparsan yap. Rahat bıraktım kendimi. Böyle gidiyor. Adam en sonunda bu cebime daldı. Burada 3-5 kuruşum vardı, onları da götürdü. Adamın uzaklaştığından emin olunca bakmaya, hırsızımı tanımaya çalıştım. Tam bu arada biri durun hırsız var demez mi? Tam da belediye otobüsünün kapısı açık. Adam pır bir uçtu, ben de arkasından. Bir uçtum. Eyvah, keşke hırsız var demeselerdi, keşke ben arkasından uçmasaydım. Bir araba geldi, adama vurdu. Hemen koştum. Yahu dedim, <laughs> benim hırsızım, özel, özel hırsızım. Bu adama hizmet etmekte, bu adamı kurtarmakta bana düşüyor. Adam kan kaybediyor. Kurtar, kurt, kurt. Taksi diyorum. Ya millet de bir tuhaf olmuş ha. Taksiler böyle geçiyor. Hani yani olay burada. Başıma birikenler hiçbir şey yapmıyor. Herkes birbirine doktor nerede? Ya adamı hastaneye yetiştirin. Eczane yok mu buralarda? Baksana adam ölüyor gibi akıl veren çok oluyor da bir tanesi taksi durdurmuyor. Duran taksi böyle gidiyor. En nihayet cebimden <clears throat> eyvah bu adam hepsini almıştı. Dedim ki para para. Onun da cebini yokladım. Tabii benden aldığı parayı cebine koyar mı? Öbür hırsıza devretti, o götürdü. Onda da yok, bende de yok. Taksiler de durmuyor. Adam gitti. Göz göre göre gitti.